Türkiye'deki görev süresi sona eren Panama'nın Ankara Büyükelçisi Mariela Sahel Rosas, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'a veda ziyaretinde bulundu. Büyükelçi Rosas, Dış İlişkiler Koordinatörümüz Profesör Doktor Oğuz Güngör ve Latin Amerika Çalışmaları Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürümüz Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Kayacık'ın da katıldığı görüşmede dört yıllık sıkı bir çalışma sürecinin ardından görevini tamamladığını, bu süre zarfında gerçekleştirdiklerinden dolayı da Türkiye'den memnun ayrıldığını kaydetti. Rosas, ben bir kez daha bana göstermiş olduğunuz dostluk, misafirperverlik ve her zaman işbirliğine açık olduğunuzdan dolayı sizlere kalpten teşekkür ediyorum dedi. Rosas, Türkiye'deki görevi sırasında kaleme aldığı altmış yedi makaleyi derleyip yayımlamak istediğini de sözlerine ekledi. Rektör Ünüvar da, Büyükelçi Rosas'ın görevini gayet iyi yaptığına ve ülkesini en iyi şekilde temsil ettiğine şahit olduğunu kaydetti. Ünüvar, Sayın Büyükelçiyi ülkesi için en çok çalışan, benim tanıdığım büyükelçiler içerisinde en entelektüel, farklı edebi özellikleri olan bir büyükelçi olarak hatırlayacağım diye konuştu. Ünüvar, Rosas'a bundan sonraki hayatında başarılar diledi. Büyükelçi Rosas, görüşme sonunda Rektör Ünüvar'a görevi sırasındaki işbirliklerinden dolayı teşekkürlerini ilettiği bir mektup takdim etti.